Açma açma.
Evet arkadaşlar, bugün GMM oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var.
Bakalım aynı harita mı? Aynı harita, aynı harita, aynı harita.
Karki. Kiarki.
How are you today? Teacher. Hadi osuruk, osuruk, evet, osurukla gelmedi arkadaşlar. Osuruklu kollu bacak. Osuruklu kollu bacak. Ne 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 ne
Bir de arkadan çıkıyor.
Bir bana baksana.
Aha geliyor. Biraz sonra git.
How are you today?
How are you today? I am fine. Thank you.
Seni ben seviyorum ama sen beni sevmiyorsun. Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. Ne oldu arkadaşlar?
Neden ses verden gidiyor?
Ses çıkarttın mı sen? Evet.
Buraya getireyim.
Evet arkadaşlar.
Aslında yaşlı teyze de ben değil. Gani kitle, gani kitle, gani kitle, gani kitle.
Gitti mi?
Buraya getiriyorum. Bir dakika. Buraya getiriyorum. Kitle. Burada ses çıkartıyor. Bir dakika.
Nerede?
Burada değil. Burada değil. Ben geldim söyle. Geldi. Nasıl?
Arkadaşlar.
Geldi. Geldi tipsiz.
Siz göremiyorsunuz ben ne yaptım ama boş verin ne yaptığımı. Lan kapan. Kapan.
Geldim gene yardımına.
Ya çok geç oldu ya. Kesin kırdı.
Neyse.
Ben bu gemiyi döverim ha. Kırdı ya.
Gel. Arkaya gel. Gel arkaya gel.
Gel gel Veysel.
Bende biber gazı var. Kırdı. Gel oraya. Geber lan.
Gel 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 Veysel, Veysel şey alacağım. Şurada evet. Gel, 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 gel. Şimdi Hadi hadi gel lan. Ses ses çıkartma lan. Tamam mı geliyor?
Aha kör oldu. Kör olmadı.
Bitti. Bitti.
Köylü mü bitti?
Evet.
Ya hala köylü. Dur geliyorum ben. Gelsin bana.
Oh be. Hepsi bitti işte. Ben ya bu videoda
Lan bu salak nereye gitti? Köy şu.
Gebert gitsin.
Geberttim.
Örümcekten kaçacak çünkü ben örümcek eşyaların yerini biliyorum.
Çekicin yerini biliyoruz. Çekiç.
Etin yerini de biliyoruz. Arbalet nerede? Arbaleti at bana.
Arbelet al, sana arbelet al. Sana bir de burada.
<laughs> Kesinlikle hiç ses çıkarmamıştır. Birazcık şüpheli olsa da.
Boku alıyorum. Boku aldım ben kitabı. Kimse itiraf etmeye vakti.
Aslında işte. <laughs>
Bak bak Granny. Ben
Yine öyle şey ya. <laughs> Hayvan öyle şey ya. O nasıl ses? Kesinlikle ses. Oha. Prime mod açtım bana. Ben geçemiyorum. Az önce öyle o kadar
Bulabilirsin değil mi? O da
Oğlum ben bu işler benden sorulur.
Oysa kapıda. Ya baba ya baba şişkom. Babişkom sen benim babişkom. Bize buradan ne çıkmıştı açtığında Safike mi çıktı? İyi dur o zaman ben şeyi alıyorum.
Hadi bana yardım et. Hadi.
Aslında
Granny kendine çeksene iki dakika.
Ben daha uyumadı. Uyanmadı.
Uyanmıştır. Sen bir
Neyse sen beni bir saniye nereye geçti?
Zaman su gibi akar, su da zaman gibi. Onu da al, örümcekte işimize yarar.
Sen? Mesela örümcek anahtarı burada.
Et de burada. Oradan kuş yemini alırız. Oradan kırık anahtarı alırız.
Kimse itiraf etmeye. Evet biz tüm şeyleri bulduk.
Çekici almadık.
Çekici. Çekici aldık. Bilmiyorum.
Çekici almadık diyor.
Çekiç neredeydi harbiden? Çekiciye ihtiyacımız yok ki Veysel bize.
Var.
Niye? Her şeyi sopayı alacağım değil mi? Çekiç neredeydi?
Çekiç.
Gene
Ha, örümcek odasında öyle örümcek. Veysel gel gel.
Gene eti al. Üf, babam arıyor da en önemli değil. Hemen şimdi oyundan
Veysel gel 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 gel. Veysel yanıma gel, yanıma gel. Buradan öyle kaçacağız. E niye gelmedin?
Ya şurada special key'i alsaydın ya.
Gel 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 gel. Geliyor.
Bunu ete koymaya gidiyorum. Basıyorum. En fazla bu kadar gidiyor. Arbaleti keşke bırakmasaydım. Bunu buraya atıyorum. Böyle yere. Eşek adam. Yani atlama. Bırak gelsin.
Buranın şey diyor.
Nasıl lan?
E bunu attım yere. Bak ben yere attım.
Yok. Nasıl attın oğlum? Neyse ben aşağı atlayıp bunu da.
Mesela gerçekten o şeyde mi karganın orada mı? Şey. Bakacağım. Biz hepsini bitirdik o zaman mesela. Bakacağım. Öldürdün mü hemen kendini?
Yok.
Neden?
Bunu örümceğe koyacağım, öleceğim.
Nasıl? Dur Veysel dur. Ölme Granny. Ama kargan, <clears throat> ben kargaya gideceğim bir. Ama gerçekten orada mı?
Net orada yani. %100 orada. Evet.
Burada.
Granny'e baksana.
Ya bu Granny boş ver, öldür ya, kendini ne yapacaksın? Hı?
Special key'i al, üste koyacağım.
Örümcek anahtarını.
Yok. O küçük örümceğin anahtarını alıp yukarıya koy.
Zaten ben de onu diyorum. Mesela boş ver ya, beraber alırız sonra.
Geberdim.
Geber geber.
Önümde duruyormuş.
Ay korktum lan. Atacak diye.
Oyundan atacak diye.
Hem bu ses çıkında atıyor.
Ama bizim 3 tane eşyamız var. Teker teker götüreceğiz. Bir tanesini sonradan götürmemiz gerek.
Bir tanesini bir tane cesur gidecek alacak. Cesurlu ama. Alır ya, çok günümüz var zaten. Çok da
Ama benim şarjım çok az, 8.
Oy, yeter. İşte o sıkıntı. Sen ne yaptın?
Aldın mı special key?
Önce büyük örümcek.
Hı.
Kapan koydum.
Gelsin. Büyük örümcek.
Işınlanmış lan bu. Ya Veysel ya ışınlanıyor. Ben yine öldüm ha.
Tamam lan geberiyor.
Evet.
Gel lan buraya. <laughs> Buraya üzerine nasıl gidelim?
Dur lan. Ay.
Gel lan buraya diye.
Biz oğlum şey neredeydi lan? Yani tam o şeydeydi gala.
Kuşta. Hemen.
Bir daha ben hemen atlayacağım oğlum, ışınlanıyor Granny.
Sen atladın mı?
Granny büyülü. Veysel şarjın çok az oğlum.
8. İdare yeter zaten pil tasarrufu.
Etmez bence ama.
Pil tasarrufu da açık.
Ultra bir tasarrufunu alsaydım sadece. Neyse boş.
Onda oyuna bile girilmiyor ha.
Lan ne oldu? Aa, ışınlandım. Allah'tan duvardan ışınlandım.
Atladı aşağıda mı öldü? Ekstra modda oynayalım mı bir dahaki videoda?
Orada orada. Yo yo, Allah korusun, Allah korusun. Ne yapacağız ya oğlum ya? Kendisi niye zararı? Ama
Gelsin gelsin. Gel bile bile bile. Hop yallah bile bile bile. Hemen Spider Key'i al. Hadi. Spider Key'i alsana.
al sen al sen al.
Aşağı in, çabuk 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 çabuk.
Oğlum ben nereye gidiyorum?
Bu zar zor kurtuldum. Gel gel çabuk.
Git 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 git. Oğlum burada girdik şey lan. Çekil neyse.
Granny hala gelmedi.
İşte bizim burada bir işimiz yok artık.
Saklamak için geldik ya.
Ne? Bize gel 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 burada örümcek şeyini alacağım.
Sen örümcek odasının anahtarını al.
Aldım aldım ama küçük ha.
Tamam, zaten orada ben de. Ses geliyor ben.
Şey.
Ah geldi bizim aşağıda. Şimdi şurada ses çıkartacağım, onu üste göndereceğim. Bu da ses çıkardı.
Gidiyor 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 gidiyor.
Üste gidiyor.
Mesela tam geldiğinde gideceğim.
Gitti gitti gitti. Şimdi onun fake'i.
Sen nereye?
Örümcek odasını açtım.
Küçük örümcek.
Örümcek odasını açtım.
Küçük örümcek.
Biraz sen onu üste koy.
Ya Veysel ben korkuyorum.
Gelirim ben onu garaja. O sen de o zaman örümceği gel.
Geliyor.
Neyse onu hemen keser.
Sen neyi aldın? İyi sen şeyi alsaydın.
Çekici almaya gidiyorum.
Ne kötü şeyi. Ben de zinciri kıracağım da götüm gitmiyor. Korkuyorum. Çıktın mı?
Nerede ki? Bulamadım.
Nerede?
Bilmiyorum. Gel gel. Gel. Gidelim garaja.
Çıkıyor mu?
Lan çekil.
Mesela şey, dur bunu hadi giderken alırım ben değil mi?
Gel sulu odaya gidelim. Sulu odada şey vardır. Weapon key. Granny geliyor mu? Ha, hem sopayı da alıp buraya koyarız.
Sopayı alıp.
Şey Granny buraya geliyor ya.
Arbaletin anahtarı burada. Bir dakika. Nerede lan?
Arbalet? Mesela arbaleti zaten çarpmıştı ki.
Anahtar bende şu an.
Sen ne yapıyorsun?
Şey, arbalet. Şunu bulmuştum.
Şey mi altında gelen mi?
Oğlum ne korkuyorum lan? Gel.
Oğlum ben bunu niye getirdim yanıma ya?
Bak.
Sen niye
Hadi gel.
Nerede lan bu? Geliyor mu?
Buradayım. Gelsin, arkada bekliyorum onu.
Geliyor mu?
Bak şu anda görünmüyor. Gitmeye de korkuyorum ki adam beni vurur diye.
Onu bir anda vurur diyor.
Ben sana gel şu çekici atarak ses çıkarsana.
Nerede lan bu?
Aha, kapan kurdu geliyor. Geber.
Vur vur.
Geber.
Adam var lan.
Geber. Kesinlikle.
Geber eşşoğlu eşek.
Ben sen şeyi al. Ben zinciri kesme eşyasını alacağım.
Ben kırılmıyor.
Zincir kesmeyi nereye koydun?
Mesela sopayı aldım ben.
Zincir kesmeyi nereye koydun?
Şeyde önümdeki odasının şeyinde. Neyse burada burada. Gel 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 gel.
Anne bir dakika.
Burada burada al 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 buradan. Gel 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 gel.
Biraz sonra hem şimdi örümceğe gidelim.
Şimdi bir de sen ne eksik bizde? Ya hadi hadi hadi.
Örümceğe gitmeyelim. Küçük örümceğe gidip şey almamız gerek.
Şimdi önceki anahtar neredeydi lan?
Gani bak. Ben şimdi bunu aşağı alacağım. Sen ikisini de örümcek odasına girişine koy. Aşağı attım.
Önceki odasının şeyi ne?
Ben örümceğe gidiyorum.
Büyük örümcek.
Küçük.
Aldın mı anahtarı?
Ama küçük örümceğin şeyi nerede?
Küçük örümcek burada burada.
Nerede?
Ben de aldım.
Sen mi aldın?
Hı hı.
Ama ben sana chain cutter al demiştim.
Tarikattı o ne oğlum?
Zincir kesme var ya, ben İngilizce attım.
Zincir o şeyde işte sen dedin miydi?
Yok, oraya attım sen alıp koyuyorsun diye. Neyse hadi sen koy. Ben eti koyacağım. Eti koyacağım, hemen alıp gideceğim.
Tamam tamam tamam. Al koy koy koy. Hızlı koy. Hemen hemen hemen. Al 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 sen yemesin. Neyse hadi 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 al. Götür götür al al. Aldın mı? Aldın mı?
Hı hı.
Öte şey nerede? Zincir kırıcı.
Hemen aşağıda örümcekten kırım.
Büyük örümcek mi?
Yok. Büyük. Öf hemen.
Öte sen nereye gittin?
Oturma kuşu vermeyi.
Koşuyor. Sen nerede zincir o şey? Zincir kırıcı.
Sokakta.
Dalga mı geçiyor? Dalga mı geçiyorsun yoksa sen yeter.
5'ten az diyor.
Neyse.
Gel.
Aldın mı?
Aha. Gel aşağı inelim şuradan.
Sopa şeyde de örümcek odasına attım da. Sen zincir kırıcı nerede?
Bunu da örümcek odasına atalım. Burada.
Nerede?
Ben bunu içeriye atayım hele.
Korkuyorum yanında mı diye.
Ben de uyandı diye korkuyorum.
Gel gel Veysel nereye?
Zincir keçisi şuradaydı.
Ben de aldım.
Aldım. Tamam geliyorum. İlk olarak sopayla
Atla. Her şeyi buldum.
şey ama sırayla götürmemiz gerek.
Hı-hı. Veysel dur atlama ona.
Al bunu.
Oradan direkt at. Lan girmedi. İttir.
Bunu atayım. Gider sonra gitti. Ben de bunu atayım.
Hı. Hı.
Orada değil mi Rusty? Tamam.
Hı.
Ben bunu şuraya koyayım.
Zincir kırıcıyı aldım ben.
En sonunda zincir kırıcıyı al.
En son mu?
Bir dakika ben.
Ben kırık anahtarı aldım. Sen sopayı mı aldın?
Bir dakika. Ben sopayı buraya koyayım. Çekilir misin benim?
Niye?
Biz video çektiğimizi unuttuk lan.
Helal.
Arkadaşlar biz birazcık sizi unutmuş olabiliriz. Çekilir misin?
Hayır.
Çekilir misin? <laughs> Sen çekil.
Bak döverim ha seni.
<laughs>
Neyse gel hadi hadi. Al sen aldın mı zincir kırıcıyı?
Bakayım. Şurada bırakıyorum.
Ben zincir kırıcıyı alıyorum. Şarjın kaç?
Burada tamam bırakıyorum.
Şarjın kaç?
5.
5?
5. Bitireceğiz be. İşte bu be.
İnşallah bir de şarjım bitiyor.
Şarjım bitti yani.
Yine bitirmiş sayarız. Mesela dur önümde yok abi.
Ne sen Rusty al.
Nerede sen? Sen nerede?
Gel.
Git. Git.
Çekil çekil. Gel gel benimle.
Neredesin?
Çubuğu yerleştirdim. Al Rusty'yi koy.
Hı. Mesela ve son zincir kırıcı.
4 yeter.
Sen neredesin?
Gitti gerizekalı. Şimdi arkasını dönsene. Al.
Yok daha
Ben arkasını dönsün bana gelsin. Ben onu bekleyeceğim. Ben onu kendime çekeceğim. Sen al zincir kırıcı. Gel şöyle. Gel.
Gideyim mi? Gittim valla. Veysel.
Tamam ben geldim. Dümdüz gidiyor.
Ben geldim. Geldim hadi. Tamam gel. Ve oyun olmadı. Aha açıldı mı? Aha açıldı Veysel gel gel açıldı. Kaçalım gel.
Gel gel gel.
Ha.
Bitirdik. İşte bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bitirdik.
Örümcek şuradan bakıyor, Granny buradan bakıyor. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoya.
Oynamayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bunlar da enayi gibi bakıyor. Görüşürüz.